Herkese merhabalar. Ee, uzun süredir video çekmiyordum. Tabii bu süreçte neler yaptım onları biraz anlatacağım. Ee, bir yaklaşık iki ay kadar oldu video atmayalı. Bu süreci boş geçirmedim. Bu süreçte birçok şey öğrendim, birçok şeyi araştırdım. Şimdi bu araştırdıklarımı bu videoda biraz sizlerle paylaşacağım. Ee, bu süreçte çok gelen soruları cevaplayacağım. Şimdi ilk başta e, ara depo nedir? Bugünkü konumuz bu olacak. Temel konumuz ara depo nedir? Ne işe yarar? Nasıl çalışır? Ne için ara depo kullanmalıyız? Bunu anlatacağım. E, ara depo tam olarak şu işe yarıyor. Ben de e, bayağı bir yüklü miktar verip bir eğitim aldığım firmada e, eğitimlerini izlememe rağmen ara depo ile ilgili tek satır bir e, eğitim yoktu. Onun dışında Google üzerinde arat, aradım. Ara depo ile ilgili tek satır bir yazı bulamadım. YouTube'da aradım. Ara deponun ne olduğu konusunda e, tek satır bir yazı bulamadım. Bu süreçte, pandemi sürecinde e, benim mağazam Arap Emirlikleri'nde, daha önceki videolarda anlattığım gibi e, Arap Emirlikleri'ne ürün göndermede çok sıkıntı yaşıyorduk. Yani programlarla aratıyoruz. E, Arap Emirlikleri'ne gönderimi, gönderimi olmayan ürünler çıktığı için bunları envantere koyamıyoruz. Bu sorunu nasıl çözerim diye ben de bir iki aydır bunun üzerinde çalışıyordum. En sonunda forumlarda sürekli ara depoyla işte çözüyoruz diye okudum. Ama ara deponun ne olduğu konusunda hiçbir fikrim olmadığı için bunu e, bulamıyordum. En son buldum. Bir firmadan yine e, Kanada mağazası için danışmanlık aldım. Suspend açılışı için. Açılış suspend yemişti Kanada'ya açmaya çalıştığım mağaza. Bu danışmanlık aldığım firmadaki arkadaş e, sağ olsun e, çok yardımcı oldular bu konuda. Çok anlattılar, ne olduğu konusunda beni yönlendirdiler. E, Kanada mağazamın açılışı suspend çözümü gerçekleştiğinde e, siz de bu firmayla paylaşacağım. Bu firmayı yönlendireceğim arkadaşları. Başarılı olduklarını düşünüyorum. Açılışı gerçekleştirirlerse sizlere de bunu da paylaşacağım hangi firma olduğunu. Şimdi en başta öğrendiklerimi paylaşayım sizlerle. Ara depo o ülkeye, yani Arap Emirlikleri'ne gönderimi olmayan ürünleri direkt Amazon'un global kargosuyla göndermemizi sağlayan bir hizmet. Yani siz Amerika'daki bir depoya ürünlerinizi gönderiyorsunuz. Ee, bu ürünler o depo aracılığıyla, o deponun çalıştığı kargo firmaları aracılığıyla Amerika'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor. Yani gönderim olmayan ürünleri göndermenizi sağlıyor. Bu sebeple e, Amazon Global kargosunda sıkıntı yaşıyoruz mesela. Bu ara depoyla bu sıkıntıyı çözebiliyoruz. Ayrıca ara depo ne işe yarıyor? Ara depoya siz buradan e, Amazon'dan paketlerinizi gönderiyorsunuz, yönlendiriyorsunuz. Ara depo hizmetinde bu paketleriniz açılıyor, içinden faturaları alınıyor. E, kargo fazla büyükse daha küçük kolilere konuluyor ve Arap Emirlikleri'ne gönderiyor. Böylece gereksiz kargo maliyetinde önüne geçmiş oluyorsunuz. İkincisi, Amazon sattığınız ürünün faturasını istediği zaman elinizde bir fatura oluyor artık. Çünkü Amazon dropshipping yasal ama bu şekilde yasal. Yani Kanada'ya da satsanız, Arap Emirlikleri'ne de satsanız, Singapur'a da satsanız e, bu e, ara depoyu kullanmalısınız. Yani bunun mutlaka gerekli olduğunu öğrendim.
Ee, ara depo dediğim gibi bu paketi açıp içinden faturasını aldığı için elinizde bir faturanız oluyor öncelikle. İstediğiniz zaman bu faturayı talep ediyorsunuz ve Amazon hesabınızı fatura sorgusuyla suspend etti ve bu faturayı Amazon'a gönderebiliyorsunuz. Yani kardeşim ben senden ürünü aldım. Evet, bunun üstüne kar koyup satıyorum. Ve bak bunu ben resmi olarak yapıyorum. Yani bunu ben kendi depoma gönderiyorum. F B M dediğimiz, e, sistem aslında bu. E, ara deponun bu şekilde bu yüzden gerekliliği var. Ara depo hizmetini nereden alabiliyorsunuz? E, benim şu an bulduğum PreShipping var. İşte, e, birçok firmanın ara deposu var ama, e, ben SellerRunning programına geçtim. PallStock kullanıyordum daha öncesinde, daha anlattığım gibi. E, evet, çok güzel sanıyordum PallStock'u ta ki Seller Running'le tanışana kadar. E, zamanla işte yani yeni başladığınızda bilmediğiniz için o program size çok güzel gö- gösteriliyor. Size sunuyorlar bu programı ama, e, sanılan gibi değil. Ben şimdi Seller Running'i denemeye karar verdim. Gittim, e, otuz dolar verdim ve Seller Running'in en alt paketi olan beş binlik ASIN paketinden aldım. E, mesela PalStock'la Pal özelliği şu, farkı şu. PallStock alıyorsunuz, otuz dolar veriyorsunuz. Ayrıyeten ürün tarama için Palfinder da almanız gerekiyor. Ekstra ücret. PalStock'ta böyle şey, e, pardon, Seller Running'de böyle bir ekstra ücret yok. Programı aldınız, beş bin ürünlük mesela, örneğin ben beş binlik başlangıç paketini aldım. Bunun içinde ürün tarama da dahil, stok takibi de dahil fiyata. Ve PalStock'la aynı fiyat, otuz dolar. Bunun dışında ben ne aldım? Hangi özellikleri aldım Seller Running'den? Seller Running'in Seller Running House özelliği var. Bu Seller Running House özelliği ara depo, e, hizmetini takip eden sistem. Yani, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderim olmayan ürünleri Seller Running House sayesinde gönderebiliyorum ara depolarla. Bunun dışında yine Seller Running'in, e, Repricing özelliği olan paketini de satın aldım. üç paketin toplam maliyeti kırk beş dolar. Ben şansıma bayramda bir indirim yakaladım. yüzde yetmiş indirim vardı. on dört dolar gibi bir paraya aldım. Yani benim için deneme yapacağım için, e, güzel bir indirim oldu. yüzde yetmiş indirimle almış oldum bayram, Kurban Bayramı'nda. Ve Kurban Bayramı'ndan beri Seller Running'i deniyorum. Ayrıyeten çok güzel eğitimleri var. Udemy'ye ücretsiz bir eğitim koymuşlar. E, hemen bunun linkini paylaştılar benimle. Sorular sordum ben de. Bana, e, bu sorulara binaen bu linki paylaştılar. Linkten girdiğim zaman o kadar detaylı bir eğitim yapmışlar ki her tuşun, her özelliğin, her sekmenin ne işe yaradığını anlatmışlar. Yani hiç bilgisayarda Seller Running programını kullanmayan biri bu eğitimleri izlediği zaman gayet programı sanki aylardır kullanıyormuşçasına hakim bir şekilde kullanabiliyor. Bu sebeple Seller Running kullanmaya başladım ve şu an çok memnunum. Yani resmen benim için çalışan, e, bir yardımcım varmış gibi. Ürün takibi yapıyor. E, mağazama şu an benim kriterlerimi orada, e, kriterlerimi yazıyorum tabii, işaretliyorum. İşte gönderim olmayan ürünleri ele, işte, e, trademarklı ürünleri ele, işte satıcısı Çinli olan ürünleri stoğuma koyma ya da kaldır stoğumdan diyorum.
Bunları öncelikle e, isteklerimi karşılamayan ürünler, taleplerimi karşılamayan ürünler sekmesinin altına topluyor. E, benim isteklerimi, kriterlerimi karşılayan ürünleri mağazama aktarıyor. Karşılamayanları orada tutuyor. Orada tuttuğu ürünleri de kriterlerimi karşılar hale geldiği an tekrar mağazama aktarıyor. Ve bunun için mesela PalStock'ta ben ürünleri bulduğum zaman e, önce bir T X T dosyasını bilgisayarıma indirmem gerekiyordu. Bu T X T dosyasını daha sonra Amazon'a girip Amazon'a yüklüyordum. Aynı şekilde e, stoğu biten ürünleri de aynı şekilde T X T dosyası olarak indiriyordum. Yine Amazon'a girip bu ürünleri kaldırmam gerekiyordu. Seller Running'de böyle bir şey yok. Seller Running'de siz ürünleri aynı PalStock'ta olduğu gibi ürün arama sayfasına giriyorsunuz. Programı çalıştırıp kriterlerinizi işaretledikten sonra ürünleri aratıyorsunuz. E, SellerRunning bulduğu ürünleri otomatik olarak mağazanıza yüklüyor ve e, ürünün stoğu bitti vesaire oldu, kriterlerinizi karşılamaz duruma geldi. Stoğunuzdan kendisi siliyor. Yani tamamen tam otomasyon. Tam otomasyon olarak bu işlemi yapıyor ve bu da beni çok e, rahatlattı açıkçası. E, fiyat rekabetine giriyor diğer satıcılarla. En güzel yanı da bu. Yine e, PalStock'ta olmayan bir özellik bildiğim kadarıyla. Fiyat rekabetine şöyle giriyor. Mesela ürünün fiyatı düştü. E, sizin satıcı bir altınıza girdi. Siz de orada tabii ki kriterlerinizi belirliyorsunuz ve e, tek bir kriteri yok Seller Running'in. E, her fiyat aralığına göre ayrı rakam belirleyebiliyorsunuz. İşte sıfır on dolar arası işte yüzde yirmi kar koy e, minimum. Standart yüzde otuz koy, maksimum da yüzde kırk beş koy, yüzde elli koy gibi e, sıfır on dolar, on yirmi dolar, yirmi elli dolar gibi her fiyat aralığına göre e, siz kar payı koyabiliyorsunuz. Böyle güzel özellikleri var. Ben bunları çok beğendim mesela. Ee, onun dışında tek satıcısı olduğum ürünlerde fiyatı yükseltiyor. Maksimum fiyat eşiğime çıkartıyor fiyatı otomatik olarak. Ya da ne bileyim e, mesela bir ürünü satıyorum, atıyorum şu kalemi ben satıyorum. Bu kalemin fiyatı bende e, otuz dolar. Benden sonra en ucuz satan adam da bunun fiyatı kırk dolarsa benim fiyatım otomatikman otuz dokuz nokta doksan dokuz dolara çekiyor. Yani e, senden daha düşük satan yok ama senden sonra da bu ürünü senden on dolar daha pahalıya satıyorlar. Sen aradaki farkı neden kaçırasın diyor. Yine en düşük satıcı siz oluyorsunuz ama e, sizden bir sonraki satıcının bir tık altında en düşük oluyorsunuz. Yani boşu boşuna mesela benim orada yaklaşık on dolar kar etmemi engellemiyorum. SellerRunning yukarı doğru olan fiyat rekabetine de giriyor. Bu repricing özelliği sayesinde. Ben bunu da satın aldım ve deniyorum sizler için, hani denemek için aldım açıkçası, anlatmak için. E, Seller Running House'u ve repricing paketiyle birlikte aldım ve şu an resmen benim için çalışan bir yardımcım var.
Bu konuda çok memnun kaldım. Yani PallStock'ta ben bunların hiçbirini bulamamıştım mesela. Seller Running'in linkini de videonun altına bırakacağım. E, video bittikten sonra en son oradan tıklayıp bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. E, dediğim gibi ben bu konuda çok memnun kaldım. Onun dışında sorduğum sorulara da çok güzel cevaplar alıyorum. Videolarında da var. Onun dışında e, mail attığınızda da anında dönüş yapıyorlar size. Mesela e, ben bilmiyordum daha önce ara depo kullanmadığım için. SellerRunning iki seçenek sundu. E, bir tanesi Shamship, bir tanesi de Pre-Shipping diye iki firma. Birkaç kişiyle görüştüm. Hani Pre-Shipping daha eski olduğu için, daha uzun zamandır piyasada olduğu için onu kullananların memnun olduğunu öğrendim. Yine forumlarda Shamship kullanıp bir sıkıntı yaşamadım diyen arkadaşlar da var. Ben ikisinde hani şu an için herhangi bir satış yapmadığım için ikisi için de bir yorum yapamayacağım ama ikisi için de kötü bir yorum e, görmedim. Hani ben gönderdim, kargom ulaşmadı, sıkıntı yaşadım gibi bir yorum almadım. Forumlarda da sordum. Onun dışında D A P ve D D P kargonun ne olduğunu bilmiyordum. Onları araştırdım. Zaten gerçi üstüne geldiğinizde e, Seller Running'de ikisinin üstüne tıkladığınızda detayını veriyor. E, şöyle D A P e, kargo, siz Amerika'dan gönderdiğiniz için çıkan gümrük vergilerini karşı alıcıya e, ödetmeyi seçtiğiniz bir kargolama yöntemi. D D P kargo dediğimiz kargo şekli de bütün gümrük, yani satıcıya, Amerika'dan çıkıp satıcıya ulaşana kadar aradaki tüm vergileri sizin karşıladığınız bir kargolama yöntemi. Ee, bunu da yine forumlarda sordum hangisini seçmeliyiz diye. Ben çünkü hani bilmiyordum dediğim gibi ara depo kullanmadığım için bilmediğimi e, şey yaptım. E, ve e, D D P kargo, yani Amerika, siz diyor ki zaten arkadaşlar forumlarda, siz Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bir satıcısınız. Dolayısıyla müşteri sizin Arap Emirlikleri'nde sattığınızı düşündüğü için D A P seçmeniz e, mantıklı değil. D D P seçmelisiniz. Yani adam Amerika'dan almıyor zaten, öyle bir şey niyet etse Amerikan Amazon'da gidip satın alır. O yüzden siz D D P seçmelisiniz. Forumlarda yine bunu öğrenmiş oldum. Bunu da sizle paylaşayım. Onun dışında kısa kısa konu başlıkları olarak geçiyorum. Çok uzatmak istemedim. Onun dışında Kanada mağazamın açılışıyla ilgili sorular gelmiş. Henüz açılmadı arkadaşlar. Bu şu an yeni danışman olarak çalıştığım arkadaşlar, yani bu suspend çözümü için çalıştığım arkadaşların yazılımcısıyla ilgili bir sıkıntıları oldu. Yani bir problem yaşadılar. E, o yüzden süre uzadı. E, ve ben hani sohbetlerimizde dürüst e, insanlar olduklarını fark ettim. O yüzden ısrarla o arkadaşlarla çalışmak istedim. Çünkü çok konuda yardım ediyorlar. Çok sorularınıza cevap veriyorlar. O yüzden ben o firmayla e, şu an yollarıma devam ediyorum. Ve şöyle bir güzellik yaptılar. Mesela biz size bir ay taahhüt etmiştik mağaza açılışını, olmadığı için paranızı iade ediyoruz dediler ve iade ettiler. Mağazanızı hani açabilirsek e, ödeyip ödememek sizin inisiyatifinize kalmış. Tabii ki aç, açabilirlerse ben e, tamamını ödeyeceğim yine ücretlerinin. Ve açabilirlerse dediğim gibi buradan da anlatacağım sürecin nasıl işlediğini, neler yaptığımı. Şu anda mesela ilk adımımız şey oldu. Faturalarımı, e, yani son ayların faturaları, kredi kartı ekstremi istediler. Bunları İngilizce çevirisini yapıyorlar şu anda.
E, ilk adımımı attık yani yazılımcı ile ilgili sorunlarını çözdüler bayram sonunda. Şu an ilk adımı attık. Bir e, iki gün önce falan faturalarımın ta şeyleri, P D F dosyalarımı gönderdim. E, şu an İngilizce çeviri kısmıyla uğraşıyorlar. Yani soran arkadaşlar için süreç ne oldu, nasıl işliyor diye soruyorlar şu an çok. E, süreç şu an bu aşamada. Yani faturalarımı, kredi kartı ekstremi gönderdim. Şu an e, tercüme kısmıyla ilgileniyorlar. Sadece tercüme değil bu arada, şey de yapıyorlar. O Amazon'daki business adres kısmımı birebir aynı hale getiriyorlar e, faturalarımda ve ekstremde. Onun dışında e, datalarda e, bu değişiklik yaptığınızda dosyaya işliyor. Yani bilgisayarda şu dosya değiştirildi gibi görünüyor. Bu datayı da e, siliyorlar. Yani orijinal dosya haline getiriyorlar açıkçası. Bunu da birazcık Amazon'un botlarını aşmak için e, böyle bir e, yöntem uyguluyorlar. Şu an öğrendiğim kadarıyla detaylar bunlar. E, onu çözülürse Kanada mağazası açılışı olduğu zaman da onu da size paylaşacağım. Yani amacım bir an önce şu e, satışların patladığı tatil etkisi olan dönemlerden önce mağazayı açabilmek ve ufak tefek ürünler yükleyebilmek. Şu an e, bugünkü taramamla birlikte e, çok da abanmıyorum tabii, Seller Running'den ürün tarıyorum. Bugünkü taramamla birlikte şu an yaklaşık bin üç yüz elli ürünüm oldu iki haftada. E, geçen hafta değil, ondan önceki hafta ürün yükledim. yedi yüz küsur ürünüm vardı. Onun dışında e, tabii çok e, ben uzun süredir mağazam aktif olmadığı için bu pandemiden dolayı kapatmıştım. Sonra e, tekrar açtım bu ara depoyu öğrenince ve ilk ürünlerimi yükledim. E, kota varmış tabii ki, ürün yükleme sınırı varmış. E, yaklaşık yedi yüz yedi yüz yetmiş ürün yükleyince Amazon'dan mesela bir uyarı aldım. Dedi ki mağazanızı bir haftalığına hani ürün yükleyemezsiniz bir hafta ekstradan, çok fazla ürün yüklediğiniz gibi bir uyarı aldım. Ben de e, geçen haftayı es geçtim. Bir hafta süreci bekledim. Mağaza tekrar ürün yükleyebilmem aktif oldu ama ona rağmen hemen ürün yüklemedim. Üstüne bir hafta daha bekledim. Yani on beş gün geçtim. Tekrar bu hafta bir ürün daha yükleme, bir ürün yüklemesi daha yaptım. Gene arama yaptım. Ee, şu an toplamda bugünkü taradıklarımla birlikte bin üç yüz elli ürün var yaklaşık olarak. O civarda ürünlerim oldu. Bakalım, henüz satışlarım olmadı. Ee, kar oranlarımı düşürdüm. Çünkü ara depoyla ara depo maliyetleri de girince birazcık maliyetim artıyor açıkçası. Ee, ve bu sebeple biraz şeyler, fiyatlar yükseldiği için ben de kar oranlarını düşürdüm. Açıkçası şu an e, yüzde minimum kar oranım yüzde on ikilere çektim. bin dolarlık ürünlere kadar çıktı. Çıkan ürünlerde beş yüz dolar, bin dolarlarda yüzde on ikilere düşürdüm kar oranını. Çünkü zaten hani bin dolarlık bir üründe iyi bir kar bırakıyor. yüz yirmi dolar gibi. O da e, eğer tek satıcısı değilsem, tek satıcısı olduğum ürünlerde bu kar oranı yüzde otuzlara kadar çıkıyor. yüzde kırklara kadar çıkıyor. E, hatta daha düşük fiyatlı ürünlerde yüzde elli, yüzde altmışlara varan kar oranlarım var. Tek satıcısı olduğum ürünlerde. Ee, yine Seller Running'de keşfettiğim özelliklerden bir tanesi bu ekstra özellikleri, paketleri aldığınız zaman Ee, şu mesela Buy Box'ı sadece sizde olan ürünleri gösteriyor. Sadece lowest olduğum ürünleri filtreleyebiliyorsunuz. Hani böyle güzel özellikleri de var aynı zamanda. Ben mesela işte hangi ürünlerde lowest olduğumu tek tek PalStock'tayken sayfa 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 bakarak lowest olduğum ürünleri bulmaya çalışırdım. Ama e, bunda filtreleme, detaylı arama, detaylı filtreleme seçenekleri var yine. Detaylı olarak mesela sadece lowest olduğum ürünleri göster diyorum. Sadece lowest olduğum, işte diyor ki e, iki yüz yirmi üründe lowest'sınız. En düşük fiyat sizde. İşte yine tek satıcısı olduğum ürünleri listele diyorum. İşte çıkartıyor, diyor ki yüz yetmiş ürünün tek satıcısı Arap Emirlikleri'nde bu ürünün tek satıcısı sizsiniz. Bu şekilde güzel özellikleri var. Ben çok beğendim. Açıkçası bu videoda biraz ona övgü gibi oldu ama hakikaten de öyle ya. Ben e, PalStock kullanırken iyi bir program kullandığımı düşünüyordum ama Seller Running'i tanıyana kadar. Yani güzel özelliklerini sizle bilgilendirmek istedim. Yani yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle denemeliler. En azından deneme sürümünü alın. Bir en, en alt paketi alın benim gibi siz de. Deneyin. Farkı hakikaten fark edeceksiniz. Dediğim gibi ilk bilmezken, e, bunları bilmediğiniz zaman çok güzel program kullandığınızı sanıyorsunuz ama farklı farklı daha gelişmiş programlara baktığınızda evet diyorsunuz. Hani hakikaten bu işin daha kolay yolları var. Bu ara depoyu dediğim gibi ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yoktu bugüne kadar. Nasıl yapılır diye hiçbir fikrim yoktu. Bunu en, en başta bunu öğrendim, araştırdım. Ama dediğim gibi YouTube'a da yazabilirsiniz. Ara depo yazdığınızda çıkan sonuçlar çok komik, saçma sapan sonuçlar çıkıyor. Yani bizim işle alakalı, dropshipping işiyle alakalı ara deponun anlatıldığı, e, hemen hemen hiç video bulamamıştım ben. Bu sebeple şimdi, e, Extenship diye bir program var yine Seller Running'den farklı. O biraz daha pahalı. Aşağı yukarı aynı özelliklere sahip. E, Extenship'in yazılımının da iyi olduğunu söylüyorlar. Onu kullanmadım, onu bilmiyorum. Aynı şekilde onda da ara depo hizmeti var ama Extenship'te ara depo ücreti için, hizmeti için ekstra ücret ödüyorsunuz. Yani, e, yanlış bilmiyorsam yaklaşık bir otuz beş kırk dolar kadar ara depo aylık kullanım ücretleri var. Yani onun da paketleri var ara deponun, işte şu kadar gönderimli, bu kadar gönderimli. on beş dolardan başlıyor diye hatırlıyorum Extenship'in ara depo hizmetinin, ekstra hizmetinin. Ama Seller Running'de, e, ara depo hizmeti ücretsiz. Yani program kullanıcılarının ara depo hizmeti ücretsiz. E, Seller Running House alırsanız bunun takibini sağlıyor. Yine, e, otomatik fiyatlandırma, fiyat takibi, fiyat rekabeti gibi özellikleri var. E, onun dışında otopilot özelliği var mesela. Ha, çok gerekli mi otopilot özelliği değil. Bilgisayarınızı açık bırakırsanız sizin adınıza kargoyu gönderimini de sağlıyor. Ama otopilotu kullanmadan zaten, e, onu kullanmadığınızda bile resmen otopilot gibi Seller Running şöyle yapıyor. Size sipariş düştüğü an siparişi alıyor, kayıt formunu hazırlıyor. Müşterinin, e, fatura bilgi, şey, kargo bilgilerine kadar giriyor. Siz sadece girip Amazon'dan, şey, Seller Running'den siparişi ver butonuna basıyorsunuz. Bu kadar. Onun dışındaki bütün süreçleri Seller Running hallediyor. Size sipariş düştü.
E, müşterinin bilgilerini girdi. Sizin için otomatik feedbackler hazırladı. Feedback kampanyaları hazırladı. Onları da müşteriye paylaşıyor ve bunları ürün sipariş edildikten kaç saat sonra, kaç gün sonra, teslim edildikten kaç gün sonra yapayım onlara kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ee, böyle güzel özellikleri var ve dediğim gibi size sipariş formunu hazır bir şekilde önünüze koyuyor. Sadece size siparişi ver butonuna basmak kalıyor. Bu kadar da işinizi kolaylaştırıyor. Arkadaşlar mutlaka e, aşağıda açıklama kısmındaki linkten mutlaka girip Seller Running'i inceleyin. E, dediğim gibi ben girdim, çok beğendim, inanılmaz memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. Bunun dışında ara depo ile ilgili dediğim gibi sorularınızı da SellerRunning size cevaplayacak. E, Udemy'de ücretsiz eğitimleri var Seller Running'in. E, programını aldığınızda da zaten oradan e, şey pardon Udemy'deki link veriyorlar size. O linkten e, inceleyip tek tek hangi tuşun hangi işe yaradığına kadar öğrenebiliyorsunuz. Hiç kimseye soru sormanıza, hiçbir yerden başka araştırmanıza gerek olmuyor. Ben oradan baka baka bütün ayarlarımı yaptım. Bütün program kurulumlarını verdim. Hepsi güncel. Programa mesela yeni bir tuş geliyor. Yanında bir YouTube e, linki oluyor. Tuşun yanında YouTube simgesine bastığınız zaman o tuşun ne işe yaradığını da anlatıyorlar size. Böyle güzellikleri var. Dediğim gibi ben memnun kaldım. Sizlere tavsiye ediyorum. Ee, Kanada mağazam açıldığı an size bununla ilgili açılışını da haber vereceğim. Nasıl açtığımızı da anlatacağım. Süreçleri nasıl işlediğini de anlatacağım. Eğer başarılı olurlarsa, açmayı başarırlarsa, Kanada mağazamı suspend, açılış suspendini açarlarsa e, o firmanın bilgilerini de sizle paylaşacağım. Hani bu firmadan açabilirsiniz diye. Ee, dediğim gibi ben memnun kaldığım hizmetleri size burada anlatıyorum bir e, amatör satıcı olarak. Açıkçası ben de profesyonel değilim. Hep e, yorumlarınızda görüyorum. Hocam diye soru soruyorsunuz arkadaşlar. Ben hoca değilim. Bu işte profesyonel değilim. Bunu da videonun sonunda söyleyeyim, anlatayım. Ben sadece sizlerle tecrübelerimi paylaşıyorum. Yani ben bunu yaptım, memnun kaldım. Bu programı kullandım, güzeldi, iyi sonuçlar aldım. İşte şu firmayla çalıştım, suspendimi açtı. Ee, ya da işte atıyorum şöyle şöyle ürünleri yükledim, başarılı oldum, satış yakaladım. İlk satış geldiğinde de yine bunu videoyla anlatacağım size. Bunlar için neler yaptığımı da anlatacağım. Dediğim gibi ben bir amatör olarak, yeni başlayanlardan biri olarak sizlere attığım adımları anlatıyorum. Ee, hangi adımlarda başarılı olduğumu anlatıyorum. Ee, karar tabii ki yine sizin. Siz inceleyin, siz de kendi yollarınızı bulun. Ee, kanalda mesela işte tanıştığım arkadaşlar oluyor. Ben şöyle şöyle yaptım, daha güzel sonuçlar elde ettim diyorum. Ben de onları deniyorum. Onların söylediği yolları da deniyorum. Yine e, olumlu olan konuları, olumsuz olan konuları gelip burada sizle paylaşıyorum. E, bu şekilde bugünlük anlattıklarım bunlar. E, bugün kısaca toparlarsak ara depoyu anladık. Ara deponun ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını, neden gerekli olduğunu e, anlattık. Dediğim gibi suspend olayında elinizde direkt bir fatura oluyor. E, bu konuda Amazon'un dropshipping yasalarını çiğnememiş oluyorsunuz. Amazon'un izin verdiği dropshipping modelini yapmış oluyorsunuz. Elinizde fatura olduğu için, yani bir yerden mal alıp bunun üzerine kar koyup satmanın adı her platformda ticarettir. Amazon'da diyor ki ben böyle bir dropshipping'e izin veriyorum zaten. Yasalarında da bunu anlatıyor.
O yüzden Amazon izin verdiği şekilde dropshipping yapalım. Yoksa e, Amazon cezalandırıyor zaten suspendlerle, hesap askıya alınmasıyla, kapatılmasıyla bunları cezalandırıyor. O yüzden Amazon'un izin verdiği, vermediği hiçbir şeyi yapmamaya özen gösterin. Hız felaket, hızlı yani acele davranmayın. Satış bir an önce gelsin diye yapmayın. Önce buy box almaya çalışın. Buy box'ı aldıktan sonra satış yapmaya çalışın. Öğrendiklerimi söylüyorum size. Yine e, işin profesyonellerinde ettiğim sohbetlerde sorduğum sorularla biraz darladım onları. E, yani detaylı detaylı her şeyin detayını öğrenmeye çalışıyorum. Dediler ki buy box al, ondan sonra satış yap. Önce muhakkak buy box'ı yakalayalım. Ondan sonra satış yapmaya başlayalım. Sonra zaten kar oranlarımızı arttırırız. Mağazamıza ürün sayılarımızı arttırırız. Ama yavaş yavaş. Yani hemen bir günde üç bin ürün, beş bin ürün yüklemeye çalışmayın. Amazon o zaman diyecek ki hani hayırdır sen bir anda nereden bu kadar ürünü yükledin? Hemen suspend edecek hesabınızı. O yüzden bu risklere çok girmeyelim. Mesela benim Arap Emirlikleri mağazam e, Ocak ayında açıldı. Geçen, geçtiğimiz Ocak ayında açtım. Uzun yani bir, bir buçuk ay kadar mağazayla uğraştıktan sonra bu virüs olayı çıktı. E, pandemi olayı çıktı. Ara depoyu bilmediğim için mağazamı dört beş ay tatile almak zorunda kaldım. Daha işte yeni geçen ay mağazayı açtım, aktif ettim. Ve e, ürünleri işte bu geçen hafta değil ondan önceki hafta ilk ürünlerimi yükledim. Dediğim gibi ara depoyu öğrendikten sonra başladım bunu izin, yani bunun nasıl yapılacağını öğrendikten sonra bunları yaptım. O yüzden dediğim gibi acele yok. Satış illa gelecek. Hayatımıza zaten bir şekilde devam ediyoruz. Ee, güzel bir hayata geçmenin yolunda bulduğumuza inanıyoruz. O yüzden bunun için acele etmeyelim. Zaten her adımı doğru ve kararlı attığımız şekilde güvenli attığımız zaman illaki satış gelecek. Bunu da bir gelir kaynağı, bir iş haline, hayatımızı idame ettireceğimiz bir iş haline getirebileceğiz. Ben buna inanıyorum. O yüzden vazgeçmeden, yılmadan, acele etmeden adım adım sakin sakin öğrenerek, taktik, tekniklerimizi geliştirerek mağazamızı güzelleştiriyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Çok acele etmeyin arkadaşlar. E, araştırmaya devam edin. Ben elimden geldiği kadar sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla tabii. Bildiklerimi yönlendiriyorum. Bilmediklerime ben de bilmiyorum diyorum. O yüzden e, siz de araştırın. Bol bol kaynaklarınızı çoğaltın. Çok farklı kaynaklara bakın. Çok farklı yerlerden öğrenmeye çalışın. E, eğitime para vermekten korkmayın. Yani Udemy'de gördüğünüz bir eğitim merak ettiniz. yirmi lira otuz lira alın. Ya da işte yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira neyse korkmayın. Yani dönüşüne inanıyorsanız tabii. O yüzden ben e, onlara harcamaktan çok korkmuyorum. Ya ne oluyor? Ben de çok geliri yüksek bir insan değilim şu an. Çalışan bir insanım. Taksit yapıyorum kredi kartına. Ne bileyim bir gider olarak düşünüyorum. Diyorum ki işte bu ay tatile gittim vesaire. Onun yerine saydım. E, onun gibi e, imkanlarınızı zorlayın. Sonuçta e, kazanacağınıza inanıyorsanız bunları yapın. O yüzden korkmayın ama ücretsiz bulduğunuz eğitimleri de mutlaka izleyin. İşte benim gibi amatörlerin attığı adımları anlattığı videolar var. Onları takip edin. Ne, neler yapmışlar. E, kendiniz araştırın.
Bu şekilde. Şimdilik benden bu kadar. Ee, inşallah bir dahaki videomuz Kanada mağazamız açıldı olarak başlığıyla yayınlayacağız. Ee, ya da ilk satışımı yaptım başlığıyla yayınlayacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yine yeni şeyler öğrendiğim zaman sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. İnançla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.